Türkiye'nin en güvenilir habercisi Uğur Dündar'dan Cumhuriyet Bayramı için Halk Arenası özel. Eski Genelkurmay Başkanı ve Atatürk kitapları yazarı İlker Başbuğ, Cumhuriyet'in ilanına tanıklık etmiş Atatürk sevdalısı Doktor Muazzez İlmiye Çığ ile Cumhuriyet ve Atatürk devrimlerinin yıkılmaz savunucusu Profesör Celal Şengör'den tarihe geçecek çarpıcı açıklamalar. Uğur Dündar'la Halk Arenası Cumhuriyet Bayramı özel yirmi dokuz Ekim Çarşamba akşamı saat yirmi birde Halk T V'de. Ortak yayınla yüz nokta sekiz Halk Radyo'da.